Evvela filmimizi hep birlikte seyretmiş olmanın mutluluğu var ve yaptığımız işten razıyız. En önemlisi de bu. Seyrettik ve sonunda mutlulukla ayrıldık salondan. Biraz da gözyaşıyla elbette ve bizlerle gözyaşını da paylaşan seyircileri de görmüş olduk. Bu bize ayrı bir mutluluk kattı doğrusunu isterseniz. Başarılı bir organizasyon oldu. Çok ta- organizasyonlara katılıyoruz takdir edersiniz ki. Güzel işleyen, tıkır tıkır yolunda giden güzel bir organizasyon içinde olmak ayrıca güzeldi.
Ya sonunda filmi izletebilmemiz tabii bizi bizi çok mutlu etti. Ee, insanlardan da reaksiyon alınca çok mutlu olduk. Ee, organizasyon da çok güzeldi. Herkesin emeğine sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum vakit ayıran herkese.
E, filmi ben ilk defa büyük sinema perdesinde izliyorum. Böyle izlediğimde gerçekten çok daha etkileyici olduğunu fark ettim. E, İzmit Belediyesi'nin başından beri buna verdiği destek, bu kadar bu, bu işe sahip çıkıyor olması, bu hikayeye zaten sahip çıkıp bunu yapmak istiyor olması çok önemli ve değerli. E, ve ülkemizde e, sanata ve sanatçıya verilen desteğin giderek daha azaldığı ve küçümsendiği bir yerde böyle destekler çok kıymetli. E, umarım e, Fatma Hanım'ın yaptıkları da Leyla Hanım'ın yaptıkları gibi artarak başkalarına örnek olup.
Benim için çok özel bir deneyimdi. Ee, ben filmi önceden izlememiştim. Salonda herkesle birlikte izlemeyi tercih ettim özellikle. Çünkü birlikte izleyince daha farklı oluyor. Yani rol arkadaşlarımız, herkes tepkiler, e, filmin sonunda gözlerimiz doldu. E, etrafıma baktım, herkes benim gibi aynı şekilde duygulanmıştı. Gerçekten e, içinde bulunmaktan gurur duyduğum ve yıllar geçtikçe geriye dönüp baktığımda yine çok mutlu olacağım işlerden birinde yer aldım. E, filmin yapım sürecinde zaten ne kadar titizlikle çalışıldığını e, ve Fatma Hanım'ın e, ne kadar bizzat ilgilendiğini, hatta sete de kaç defa ziyaretimize geldi, e, görmüştüm. O yüzden çok mutluyum.
İzmit'le buluşması bizim için çok değerliydi. Tansiyon, nabız atışı çok yüksekti. Aynı şekilde devam ediyor ben de şu anda hala. Çünkü biraz önce de röportaj yaptınız Ataman Bey'le. Ailenin kendisiyle karşılaşmak, ailelerle buluşmak esas can alıcı noktasıydı. Ee, yaşayan kişiler, gerçek kişiler ve onların e, soylarını devam ettiren ailelerle karşılaşmak çok önemli ve büyük bir sorumluluk yüklüyor oyuncunun üzerine. Ee, umarız e, onların e, canlarını, kanlarını beyaz perdede layıkıyla canlandırmışızdır. Gösterdikleri tevazu ve teveccüh de sanıyorum bir şekilde bir yere kadar başarılı olduğumuzu gösteriyor. O açıdan da çok mutluyum, gururluyum. Sembol isim Leyla Hanım üzerinden de e, temiz siyaset, üretken ve projeler üzerinden bütün halkı düşünen siyasetin geçerli olacağı güzel günlere doğru bir projeksiyon göstermesini diliyorum bu filmin.
Misafirperverliğiniz için İzmit halkına ve Belediye Başkanımıza çok, Fatma Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Ee, tarihi bir karakteri canlandırdım. İsmail Kolaylı, Kocaelispor'un kurucu başkanı. Bu tarz e, karakterlere rol vermek, ruh vermek gerçekten onur verici. Ee, Türkiye'de daha çok Leyla Atakan gibi rol model kadınların, liderlerin artması dileğiyle diliyorum. Ben değerli büyüğüm <laughs> Bekir abiye <laughs> veriyorum.
Evet, Bekir Bey'e geçiyoruz. Siz de çok önemli bir karakteri canlandı, canlandırdınız.
Evet, Abdurrahman Yüksel'i canlandırdım.
Evet, Abdurrahman Yüksel'i canlandırdınız.
Ya tabii şöyle, bu tamamen e, aslında e, birçok hikayeyi, birçok duyguyu içinde barındıran bir hikaye. E, şöyle bir şey, içinde başarı var, e, bir dram var, bir mücadele var, irade var, güç var, inanç var, bir birliktelik var. E, o zamanki zorlu koşullarda e, çok ciddi bir savaş verilmiş. E, bu savaşı da e, bir ekiple, bir grupla beraber vermiş Leyla Atakan. Ama tabii onun dirayeti, duruşu hem aileden, e, geçmişinden, background'undan gelen sağlam bir duruşu var. E, ve biz şu an bütün arkadaşlarımın onu hissettiğine e, eminim. E, sahnede gerçekten o hayatı yaşamış, o hayatta o nefeslerin e, içinde, e, o evde soluk almış insanları burada görmüş olmak, o dramları yaşamış, o trajediyi yaşamış ve o başarıyı da yaşamış insanları, e, o aileleri burada görmüş, onlarla zaman geçirmiş ve onlarla tanışmış olmak e, her oyuncuya nasip olacak bir şey değil. O yüzden e, burada olduğumuz için gerçekten hem mutluyuz hem de gururluyuz. E, gerçekten Fatma Hanım e, çok başarılı, Fatma Kaplan Hürriyet gerçekten çok başarılı bir işe imza attı. E, sanatla e, e, siyaseti birleştirmek kolay bir şey değil ve gerçekten de çok şeyi yıkmadan, dökmeden e, adaletli bir şekilde anlatmak da kolay bir şey değil. Bu işle e, Leyla Hanım'ın e, özelinde e, başarılmış olarak görüyorum ve gurur duyuyorum.
Filmde oynamak çok güzel bir duyguydu. İlk deneyimimdi. Ee, çok mutlu oldum. Ee, ata bindiğim için e, buraya davet edildim. Ve Leyla Atakan'ın da küçükken at biniyormuş. Ee, çok fazla kişinin izlemesi çok gurur verici ve son anda gerçekten çok duygulandım. Ee, burada olduğum için çok mutluyum. Filmimiz çok güzel olmuş.